Selamlar, ben NurGüL, Nurmutfagi kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı pişirme yöntemiyle sizlere geldim arkadaşlar. Yufka ekmeği, mayalı ekmek pişireceğiz ama fırın tepsisinin üzerinde pişireceğiz. Sanki saçta pişirmişiz gibi olacak arkadaşlar. Evet, öncelikle malzemelerimiz. iki paket kuru maya, bir yemek kaşık şeker ve bir bardak el yanmayacak derecede sıcak su. Evet, böyle bir tasın içerisine kuru mayayı, şekeri ve sıcak suyu ekledim. Bir yaklaşık on on beş dakika bu şekilde beklettim. Mayamız, e, kendisi kabardı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ön işlem yaptım mayamıza. Şimdi yoğurma kabımı alacağım. Ben, e, mutfak robotumda hamurumu yoğuruyorum. İçerisine bir yemek kaşık tuz, tekrar bir bardak el yanmayacak derecede ılık su ve bir kilo un. beş dakikada hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Yarım bardak da tekrardan, e, su takviyesi yaptım. Su yerine arkadaşlar yarım bardak süt de ilave edebilirsiniz. Çok daha yumuşak ekmekler elde edebilirsiniz. Evet. Robotumdan hamuru kabımın içerisine çıkartıyorum. Üzerine biraz un serpiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, e, bir hamur elde ettim. Üzerine dilerseniz kapak varsa kapakla veya şeffaf folyo ile kapatalım. Hava almasın, mayalanma işi daha hızlı olsun diye. Gördüğünüz gibi oda ısısında yaklaşık bir saat içerisinde hamurum çok güzel mayalandı. Mayalanmış olan hamurumu şimdi bezelere yapacağım. E, tamamını isterseniz, e, bu şekilde mayalı bazlama, yufka ekmekler yapabilirsiniz ya da pizza bile yapabilirsiniz arkadaşlar bu hamurdan. Genel ekmek hamurudur. Dilediğiniz gibi bu hamuru kullanabilirsiniz. Evet, ben kahvaltıya, e, yufka ekmekler yapacağım. beş tane portakal büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Bezeleri biraz büyük tuttum. Normalinde bu kadar büyük tutmam. E, o taş fırında pişen, duvara yapıştırılan ekmekler, e, misali arkadaşlar yapmaya çalıştım. Evet, belki sizlere de bu pişirme yöntemi fikir olur diye bu şekilde uyguladım. Tabii normal tavada, silex tavasında, e, ocağın üzerinde birçok yerde pişirilme imkanı vardır. Ama büyük yufkayı, e, saçta pişirebiliyoruz sadece, biliyorsunuz.
Tavalar o kadar büyük olmadığı için saç gerekiyor. Ee, saçımız da olmadığı için bu şekilde fırında büyükçe bir yufkayı tepsinin boyunca pişirebiliyoruz arkadaşlar. Bezeleri yaptıktan sonra biraz dinlendirdim. Dinlenen bezeler daha çabuk açılacaktır. Ee, ve bu şekilde büyükçe ekmeğimi açıyorum. Bu pizza tepsisi arkadaşlar. Pizza tepsisini de unladım. Fırını önceden ısıttım. iki yüz derece fırında gördüğünüz gibi ters çevirmiş olduğum fırın tepsisine koyup pişiriyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu büyük yufkaların pişirme tekniği <clears throat> saç kullanmadan bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Daha da büyük yapabilirsiniz ekmeği. Evet, kolay oldu. Gerçekten değişik bir yöntem. Evet, köyde hanımlar e, böyle e, onların özel şişirilmiş bezleri oluyor. Onların üzerine koyup ekmeği e, duvara yapıştırıyorlar. O şekilde yapmaya çalıştım. Anca bu kadar oldu. Umarım bu fikri beğenmişsinizdir arkadaşlar. Evet. Hamur tarifiyle etli ekmek, lahmacun, pizza, normal bazlama, mayalı, e, ince yufka, e, tantuni ekmeği birçok tarifi uygulayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ekmekler ne kadar güzel kabarıyor arkadaşlar. Harika oldu ve yumuşacık. Bizler kahvaltıya afiyetle yedik. Gördüğünüz gibi yumuşacık balon gibi şiştiler. Umarım sizler de yapınca beğenirsiniz. Evet, bugünlük bu kadardı. Videomu beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone olup zil sesini açmayı lütfen unutmayalım. Vereceğiniz desteklerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Farklı tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.